Herkese merhaba arkadaşlar. Cihangir her fırsatta konağa geliyor ve yine geldi. Aliço resim yarışması için Cihangir'den yardım isteyecek. Aliço ve Cihangir birlikte resim yaparken Aliço Hira'dan yardım isteyecek. Bu nedenle Hira, Cihangir ve Ali ile birlikte vakit geçirmek zorunda kaldı. Hira Cihangir'e Neva'yı yalan söylemeye zorladığından bahsedecek. Neva ve Cihangir bu nedenle kavga edecek. Hira, Cihangir ve Neva'nın tartıştığını duyacak. Hira aslında yalan söyleyenin de Neva olduğunu anlayacak. Hira bu konu hakkında Orhun'la konuşmak isteyecek ama Orhun Hira'yı dinlemeyecek. Orhun bu kez kıskançlıktan deliye dönecek. Afife Hira'yı Cihangir'e yaklaşmakla suçlayacak. Yeter artık. Afife ya da Neva ya da bir başkası Hira'ya bu şekilde hakaret etmesin. Kimse Hira'nın onurunu sorgulamasın. Orhun Hira'yı dinlesin ve Orhun Hira'yı kesinlikle üzmesin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Ben önce Orhun'un Hira'yı korumaya çalıştığını düşünmüş, davranışlarını hoş görmüştüm. Ama bu son davranışıyla Orhun Hira ile hiç konuşmadı bile. Sonuçta Hira Orhun'un yeğeni Ali için oradaydı. Neva zehirli diliyle Afife'yi manipüle ediyor. Orhun ise Hira'yı dinlemeyi reddetti, kahveyi bile döktü. O kahveyi Orhun ha yere döktü, ha alıp Hira'nın suratına döktü. Benim için hiç farkı yok. Orhun Cihangir'in Hira'ya olan ilgisini fark etti. Orhun Cihangir'in şirketine gitti ve Cihangir'i Hira'dan uzak durmasını isteyecek. Eğer Orhun Hira'ya güvendiğini gösterip Hira'ya iyi davranmaya devam etmezse Hira yavaş yavaş Orhun'a kırılmaya başlayacak. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.